Adıyaman'da iki noktada, iki farklı noktada yer bulabildik. İsterdik hepsi bütünlükle olsun ama arazi yapıları nedeniyle, parçalanmış olması nedeniyle iki noktada konteyner kurabileceğiz. Bir tanesi yaklaşık 16 bin metrekare alan, şu an bulunduğumuz alan. Bir tanesi de buraya yaklaşık bir 500 metre ileride 20 bin metrekarelik bir alan var. İki noktada kuracağız. Bu noktada kuracağımız konteyner kent Adıyaman Tabip Odası ile birlikte çalışacağız. Şu anda geldiğimiz aşama şu: zemin sıkılaştırmasını, zeminlerinin düzenlenmesini tamamlamak üzereyiz. Bundan sonra konteyner yerleşim planını yaptık. Yerleşim planlarını düzenledik. Yine bu yerleşim planlarını düzenlerken Adıyaman Tabip Odası, Adıyaman'daki Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nden fikir aldık.
Yerele uygun olması açısından değerlendirmelerini aldık. Onların taleplerini de birleştirerek yerleşim planlarını oluşturduk. Şu an konteyner kentin altyapısı hazırlıklarına başladık bir taraftan da. Bu altyapıdan kasıt öncelikle temiz su, atık su giderlerinin belirlenmesi, sonra elektrik altyapısının oluşturulması, yerleşim alanının düzenlenmesidir. Yapacağımız işlemler bunlardır. Birkaç tane konteynerimiz gelmeye başladı. Geldikçe altyapı da tamamlanınca yerleşime geçeceğiz.
Toplamda kaç tane konteyner ve kaç kişilik olacak?
Konteyner alanımızda sosyal hizmet alanları, çamaşırhaneler, çocuk alanları, sağlık konusunda yardımcı olacak küçük klinik türü yapıları da düşündüğümüzde bu alanda örneğin 160 konteyner olacak ama 136 barınma amaçlı, diğerleri sosyal aktivite. Diğer alanda 250 tane konteyner kurulabilir bir alan. Orada da yine muhtemelen 200'e kadar, 220 civarında barınma olur. Diğerlerini biraz sosyal aktivite alanlarına dönüştürmeyi düşünüyoruz.
Toplamda ne kadar olacak?
Toplamda 350 tane konteyner alanı kurmuş olacağız.
Kaç kişi kapasiteli olacak?
Aile yapısına bakarsak 4 olduğunda 1500, 1000, 1400 kişiye yakın bir insanı barındırabilecek hale geleceğiz.
Peki.